Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Muğla'nın Marmaris ilçesinde Aksaz Tersanesi Komutanlığı Açılış ve Deniz Platformları Teslim Töreni'ne katıldı. Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler, Deniz Kuvvetleri Komutanı Oramiral Ercüment Tatlıoğlu ve birçok davetlinin yer aldığı törende Piri Reis denizaltısı hizmete alınırken Hızır Reis denizaltısının bayrak çekme ve seyir deneyimlerine ve Murat Reis denizaltısının havuz donatım faaliyetlerine başlandı. Yakıt iki, üç, dört akaryakıt gemileriyle dünyada sınıfının en büyüğü olan üç bin tonluk denizaltı havuzunun da hizmete girdiği açılış töreninde konuşan Cumhurbaşkanı Erdoğan, T C G Piri Reis denizaltısının altı adet havadan bağımsız tahrik sistemine sahip denizaltılarının ilki olduğunu vurguladı. Erdoğan, Hızır Reis denizaltısını iki bin yirmi beşte, Murat Reis denizaltısını ise iki bin yirmi altıda hizmete almayı planladıklarını, inşası devam eden Aydın Reis, Seydi Ali Reis ve Selman Reis denizaltılarının da iki bin yirmi dokuz yılına kadar tamamlanarak hizmete girmesinin hedeflendiğini ifade etti. Tersane altyapısının güçlendirilmesi için çalışmaların sürdüğünü belirten Cumhurbaşkanı, Aksaz'dan sonra Mersin'e de yeni bir tersane açılacağının müjdesini verdi.